Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni Brawl Stars videosu çekiyoruz. O Squid Game kartlarını beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi oynamaya başlıyoruz. Arkadaşlar, size yine gösteriyorum oyuncu kodumu. Bakın böyle. Tamam. Tamamdır idi. Bakın arkadaşlar, böyle arkadaşlarıma bir kişi arkadaşlık isteği attı ama ona bilmiyorum. O aranızdan biriyse yoruma atsın adını. Adını yazsın ki onu arkadaşlığa alayım. Arkadaşlar, sizlerle birlikte yine. Arkadaşlar, bu haritayı sevenler varsa yoruma beklerim. Bu haritadan asla nefret ediyorum. Yemin billahi de. Arkadaşlar durun. Bu haritada en güzel gidecek karakter kim biliyor musun? Ne biliyor musun? Bu bir de Shelly. Bitti. Ben de günlerdir bunu kasıyorum da. 600'den 70. Oo, bayağı kastık. Bak, altınım çok az. Bakın arkadaşlar. Benim yaptığım hataya bakar mısınız? Bu kadar altınım var. Bir de şuna bakın arkadaşlar. Çok sinir oluyorum ki karakterleri geliştiremediğim için. Arkadaşlar, biz bak Mortis'i fullledim. Hiper şarjımı vardı. Arkadaşlar, Mortis fullledim. Altını biriktirerek ama maçımıza geçeceğiz şimdi. Durun, bul alayım. Bul alıyorum. Nerede bulalım? Şimdi bul alıyorum. Bakın yine söylüyorum. Yine arkadaş ekleyenler varsa bir kişi zaten arkadaşlık isteği attı. Aranızdan biri ise yorumlara onun adını yazsın ki alayım. Çünkü çok karışık. Bakın arkadaşlar. Çok karışık var. Vallahi. Maça geçiyoruz. İşte geliyor. Özel harekat. Hadi giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz. Telefon çalıyoruz. Başladık.
Söyle. Ya Yasin bir şey söylüyor.
Arkadaşlar, şu an ben her zamanki gibi ortaya gidiyorum. Bot mu geldi lan?
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar çok pardon. Dikkatim dağıldı. Özür. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Rastgele oyuncularla oynuyorsunuz ya. Hep böyle oluyor ya. En iyisi hiç arkadaşınız yoksa rastgele at sallayabilirsiniz. Rastgele atlar bazen tutuyor arkadaşlar. Bana göre. Sonra. Arkadaşlar star ödüllerini açalım mı? Yorumlara beklerim. Bayağı biriktiriyorum çünkü onlardan. Çünkü sezonda benim bayağı star hediyem var. Hadi bakalım başladık. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar kiti çok istiyorum ama çıkartamıyorum ya. Kiti çok sevdiğim için şuraya kit işaretini koydum onunla. Arkadaşlar hadi. 8 yükümüz var. Birinci olur muyuz? Hadi ya. Aa, bot geldi yine. Arkadaşlar bot geldi. Bota da yenilirsem yuh ama ha. Çünkü botlara yenilmek benim için çok kriz. Botlara yenilmek aşırı kriz yani kriz içinde. Çünkü botlara yenildiği zaman hem 7 kupa kaybettiğim için bot geliyor. Bir de onun arasında takma kötü biri geliyor, gene kaybediyorum. Bu sabah oynamıştım. Size ilk videomu açtım ya. O videodan sonra tabii ben birazcık Brawl Stars oynadım. Aynı şey gerçekleşti. Aç. Arkadaş, hayır. Sonra. Bakın arkadaşlar. Şimdi sizlerle bir... Bakın arkadaşlar. Star hediyelerimi biriktiriyorum. Arkadaşlar size bir görev vereyim mi? Bakın. Şimdi yorumlara yazın ki. Yorumlara yazın. Brawl Pass'te kaç tane ödülü ikiye katlarsak kaç eder diye. Arkadaşlar yorumlara bakacağım. Arkadaşlar yeni bir maça girelim. Yeni bir maça girelim. Arkadaşlar hiç Brawl Pass almadım yani. Siz aldınız mı? Yorumlara yazın. Almak isterdim de.
Yani.
Mükemmel. Arkadaşlar, benim yaptığımı az önce yapmayın vallahi yani. Arkadaşlar, size bir şey diyeyim mi? Bakın, bir gün bir oyun oynamam çok gelişiyor ama bakın bir saat güzel oynuyorum. Bir saat daha kötü oynuyorum. Bunu hayatta anlayamıyorum ya. Aha Tara. Aa, Tara eser oldu. Hadi be. Arkadaşlar var ya, kazanırsak bu maçı birinci olursak abone olacaksınız kanala. Hadi. Hadi bakalım. Durun, şunu takip edelim. Aha. Arkadaşlar, Edgar'ın melek kostümü var ya, onu çok istiyorum ya. Sizde melek Edgar var mı? Hadi be. Şeytanlık. Arkadaşlar, hadi birinci olalım. Birinci olmak çok istiyorum çünkü artık yine kupa kazanıyoruz. Üçüncü olmak güzel yani. Üçüncü olursak da güzel. Neyse. Ama uy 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 uy. Arkadaşlar, 16 yüküm. 16 yüküz. Birinci olacağız kesin ya. Birincilik garanti. Ölürsem bizim maç gider. Ölmemek için kendim dayandırıyorum. Hadi şu yükü alırsak 20 yüküz. Aga. 20 yük, 20 yük, hadi. Hadi 20 yük be. Aynen. Pardon. Pardon küfür ettiğim için. Hadi be. Hadi be, birinci olalım lütfen ya. Ben öldüğüm için takım gitti bizim. Bizim mutlaka takım gitti. Oyun en büyük. Bakın arkadaşlar, çok yüklü diye hava atmayın. Çünkü oyunda çok yüklü diye kimseye savaşmayın. Az önce benim olduğu gibi kaybedersiniz yani. Yani öyle oluyor. Arkadaşlar, ikinci olduk. İyi. Görüşürüz diyeceğim, kanalı kapatacağız. Arkadaşlar, bugünden de bu kadar. Herkese görüşürüz. Yarın da yine video atarız. Görüşürüz.